Merhaba sevgili dostlar. Ben Gürkan Haydar Kılıçarslan, namı diğer G H K dostunuz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Şöyle elimize gazete alıp okumayı özledik değil mi? Sizi bilmem ama ben özledim. Çünkü memlekette bir, iki, bir buçuk, iki falan neyse dışında gazete bırakmadılar. Onlardan birisi de benim zamanında epeyce yazı yazdığım BirGün zaten. BirGün gazetesi. Türkiye'de başka gazete kalmadı. Pek gazete aldığımız yok. Artık e, medyayı internetten, alternatif medya üzerinden takip ediyoruz. Alabildiğimiz zaman o muhalif gazeteleri de alıyoruz tabii. Ama ben e, gazete okuma ihtiyacımı geçen yıl, geçen yıl bu zamanlar aşağı yukarı Amerika'dan toplu halde aldığım Amerikan gazeteleriyle gideriyorum. E, ve bunu da özellikle saklıyorum. Bakın haberi de göstereyim size. E, tarih zaten yirmi dört Haziran iki bin on dokuz. Hani şu Ekremimamoğlu'nun kazandığı seçimi saymadılar da yeniden bir seçim yapmışlardı ya, ikinci bir seçim yapmışlardı ya. İşte o zamana ait e, manşetten verilmiş Türkiye'de Ekremimamoğlu'nun kazandığı ikinci ve acı fark yaptığı zaferin haberi. Şimdi e, niçin elime gazete aldım? Bu video bir medyalog videosu. Tam anlamıyla medyalog videosu. beş N bir K diye bir mevzu dolanıyor bugünlerde yine. beş N bir K. Şimdi beş N bir K nedir? Maalesef Türkiye'de pek çok kişi bilmiyor bunu. Bilmiyor. beş N bir K'nın ne olduğu hakkında e, pek haberi yok insanların. Hele hele yeni kuşağın e, pek haberi yok. Hele hele medya ile alakası olmayan insanların pek hiç haberi yok. beş N bir K maalesef bir televizyon programı sanılıyor bu ülkede. Oysa beş N bir K aslında tü-, orijinali de farklı harfler içeren bir şey. Nedir beş N bir K? Ne, nerede, nasıl? Bakın üç etti. üç tane N saydım değil mi? Dördüncü ne? Ne zaman? Etti mi dört? Ve beşinci ne? Neden?
Bunların yanına bir de kim sorusunu eklediğimiz zaman beş N bir K oluyor. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden ve kim? Peki bunun orijinali, orijinali nereden gelmiş bu beş N bir K? Genellikle biliyorsunuz Türkiye'de orijinal bir şey yok. Hep yurt dışından veya tarihten gelen bir takım şeyleri biz e, kendimize göre uyarlıyoruz. Bunun orijinali nedir? Bunun orijinali beş W, W İngilizce harf W ve bir H, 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 H artık nasıl söylerseniz. Evet, bu İngilizce o olarak işte who, what, where, when, why yine aynı şeyler. Biraz önce Türkçesini söylediklerimin aynısı ve how. Bunlardan oluşan bir e, harf dizilimi. Peki bunun orijinali nereden geliyor? Onlara nereden gelmiş? Amerika'ya, İngiltere'ye, bu şimdi İngilizcesini söyledim tabii. Muhakkak Almancası, Fransızcası falan da var bunların. İspanyolcası var. Değişik harflerle. Yani hemen hemen pek çok dilde. Bizi ilgilendiren şu anda Türkçesi ve evrensel olduğu için İngilizcesi. Peki bunun orijinali nereden geldi sevgili dostlar? Bunun orijinali de Antik Yunan'dan geliyor. Hem de Anadolu topraklarından. Evet, Anadolu topraklarından çıkma. Bu arada her zaman olduğu gibi geleneksel olarak arka fonda çalan müziğimizi biraz kısalım. Bugün black metal çalıyorum. Black metalcilerin telifle işi olmadığı için buradan telif yiyeceğimi düşünmüyorum. Kısılsa ama heh. Bu bir İspanyol grup bu, Vladek diye black metal melodik tavsiye ederim. Şimdi Anadolu'dan çıktı dedik değil mi? Yani pek çok şey Anadolu'dan çıktı zaten. Antik Yunan zamanında e, Temnos bilenler bilir, turizm, turizmle haber, e, turizmle ilgili olanlar, gezenler, o bölgede yaşayanlar bilebilir. İzmir'in bugünkü ismiyle bayağı da bir ilginç bir adı var. Görece. Einsteinvari bir ismi olan Görece'de e, yer alan e, Temnos e, antik kentinde yaşayan e, hermagoras, hermagoras isimli bir antik Yunan arkadaşımız var. Şimdi bu arkadaşımız ilk defa bunu geliştiriyor. Bu soruları soruyor. Ama bunu etik, ahlak gibi disiplinler için oluşturuyor. Öyle medyaydı, şuydu, buydu falan o zamanlar yok. Şimdi hatta yanına iki tane daha şey ekliyor. Bu beş N bir K'nın yanına e, bir tane e, M, bir tane de e, H ekliyor, H ekliyor. Hangi şekilde diyor? Bir de ne maksatla, hangi maksatla, ne niyetle diyor. Maksadını da araştırıyor. Bu aksiyonlarla ilgili, insan aksiyonları, eylemleriyle ilgili. Daha sonra bunu, affedersiniz, her boka maydanoz olan sevgili Aristo e, abimiz biraz daha geliştiriyor. E, e, hatta daha önce geliştiriyor. Şimdi tarih, e, tabii ya, Aristo ondan önce yaşadı, doğru. Ama biraz böyle muallakta kalıyor onun yaptığı iş. Bunu geliştiren daha sonra daha sonra Aquinoluthomas. Aquinoluthomas oluyor. Şimdi Aquinoluthomas e, bu beş N bir K'yı biraz daha e, geliştirmeye gayret ediyor. Orta çağ zamanlarıydı yanılmıyorsam. Bakın hala bu iş ne medya ile ilgili ne diğer disiplinlerle ilgili. Şimdi beş N bir K dediğimiz konu iletişim fakültelerinde okutulan en temel unsurlardan birisi. Hatta bazı iletişim fakültelerinde yanına altıncı, yedinci falan gibi, sekizinci harf gibi şeyler de katılıyor. Ama bunun daha öncesinde, medyadan öncesinde bir de e, polis soruşturmaları, e, kriminoloji, yargı, din, evet din gibi başka disiplinler de ilgileniyor medyadan önce, iletişimden önce. Çünkü Antik Yunan'da çıktı, Anadolu topraklarında çıktı bu iş. Bu sorular soruldu. İlk defa bilinçli olarak soruldu. Herkes soruyordu yani. Bunu Adem'le Havva da sordu büyük ihtimalle zamanında. Yani ben diyor niye buradayım, işte neden yaratıldım, kim yarattı beni falan. Adem'le Havva kendi arasında eminim beş N bir K soru tartışmaları yapmıştır. Ama böyle işin farkına varıp bir disiplin haline getirme konusu işte epeyce zaman alıyor. O kadar zaman alıyor ki, e, bakın antik çağdan bahsettik, orta çağdan bahsettik. E, bin dokuz yüzün başlarına kadar, bin dokuz yüz ikiye kadar neredeyse e, bu konuyu sadece ve sadece İncil çalışmaları, Engizisyon mahkemeleri e, gibi bir takım böyle dinle ilgili alakalı e, kurumlar e, sahipleniyorlar. Evet, gazetecilik aslında çok eski.
Medya çok eski ama bununla ilgili olarak çalışma yapılmamış doğru dürüst. Çünkü e, herkes kafasına göre gazetecilik yapıyor o dönemlerde. Daha sonra bin dokuz yüzlere geldiğimizde hatta bir şiirde bu popüler oluyor. Rudyard Kipling'in bir şiirinde bu sorular beş N bir K popüler oluyor ve arkasından yavaş yavaş e, gazetecilik, e, medya, iletişim vesaire bunlar bu soruları belli bir disiplin altına getirip bir gazeteciliğin temel unsurlarından biri haline getiriyor. Şimdi örnek vermek gerekirse, örnek verelim size sevgili dostlar. Neden beş N bir K? Ayrı bir videosunu yapacağım. Ee, Amerikalı senatör e, Robert Kennedy. Çok ilginç bir kişilik. Ee, Robert Kennedy ile ilgili araştırmalar yaptım. Ama şimdi bu videoda çok detaya girmeyeceğim. Kimdir Robert Kennedy? Kim Robert Kennedy? J F K, yani e, Amerika'nın suikaste uğrayan, bin dokuz yüz altmış üçte suikaste uğrayan e, enteresan e, başkanlarının kardeşi. E, bunu da suikastle götürdüler. bin dokuz yüz altmış sekiz e, Haziran beş altı galiba. E, epeyce bir e, farklılık yaratmayı düşünüyordu. Başta işte e, siyahlara karşıydı. Neredeyse işte Vietnam, ey gidelim savaşalım diyordu. Gençti tabii o zaman. Fakat zaman içerisinde epey bir pişti. Adam bir anda grev gözcüsü falan oldu yani Robert Kennedy. Yani böyle Vietnam'a karşı, sosyal haklar, yoksulluğa karşı savaş vesaire. Yani gidiyor işte açlık grevinde bulunan e, çiftçilerin, çiftçiler e, sendikasının başkanıyla dayanışma içinde ve adam bildiğin solcu yani. Adam koskoca Kennedy e, ailesinden epeyce bir solcu üretmişler yani. E ne oldu? Sonra öldürdüler tabii Amerika'da şeyden sonra. <clears throat> Martin Luther King'den iki ay sonra ve Malcolm X'ten sonra mıydı, önce miydi işte o zamanlar böyle biraz sol takılan ne kadar adam varsa Amerikan derin devleti onu da öldürdü gitti. Şimdi konu o değil. Konu ben sadece bilgi olsun maksadıyla size anlattım. beş N bir K'yı bu olaya uygulayalım. Robert Kennedy veya Bob Kennedy bir otelde, Ambassador Hotel, Los Angeles, uğradığı suikast nedeniyle kaldırıldığı hastanede öldü. Şimdi haberimiz bu. bin dokuz yüz altmış sekize ait, Haziran ayına ait bir haber bu. Burada kim? Robert Kennedy oluyor. Nerede sorusunun cevabı Ambassador Hotel, bir otel. Neden e, sorusunun cevabı ne burada? Neden sorusunun uğradığı suikast nedeniyle. Nasıl? Nasıl'ı söylemedik bana. Nasıl suikaste uğradı? Şimdi nasıl eksik kaldı? Örnek.
Silahlı saldırıya uğrayarak diye bir ekleme yaptığımızda nasıl sorusuna da cevabı vermiş olacağız. Ee, ne sorusunun cevabı ne? Öldü. Öldü. Haber bu. Şimdi neden sorusu aslında biraz burada muallakta kalıyor. Şimdi habercilik açısından bakarsak. Neden? Uğradı suikast nedeniyle dediğimizde aslında biraz da nasılın cevabını veriyoruz. Şimdi neden öldürüldü? Neden? E tabi bu hala çözülememiş bir konu. Yani biraz önce cevabını vermiştim. Amerikan derin devleti solcu başkan istemiyor. Çünkü başkan olmak üzereydi bu adamcağız. Solcu başkan istemediği için. Yani neden sorusunun cevabını böyle varsayabiliriz. Şimdi beş N bir K böyle bir şey. Şimdi sadece gazetecilikte mi önemli? Hayır. Öncelikle kriminoloji, işte polis soruşturmaları, adli yargı soruşturmaları, bütün bunlarda, hatta bilimsel araştırmalar, ne kadar aklınıza gelebilecek böyle araştırmaya yönelik işler var ise her birinde beş N bir K disiplini kullanılabilir, kullanılmalıdır da zaten. Kullanılmalı da. Kullanmıyorlarsa zaten bir anormallik vardır. Ha, nerede kullanılmıyor? Hemen oraya gelelim. Nerede kullanılmıyor? E tabii ki Türkiye'de kullanılmıyor artık. Yani Türkiye'de beş N bir K gazeteciliğini yapan çok az sayıda alternatif medyada insanlar kaldı. Onların da olanakları kısıtlı olduğu için çok fazla bu soruların hepsine birden ne yazık ki cevap veremeyebiliyorlar. Verdiklerinde de zaten çoğunun başı derde giriyor biliyorsunuz. Ee, bir kısmı yurt dışına gitmek, kaçmak zorunda kalıyor. Bir kısmı işte hapishanelerde şu an e, tutuklu olan, rehin olan, rehin alınmış olan epeyce bir gazeteci var Türkiye'de. Bu arkadaşların derdi neydi? Bu arkadaşlar beş N bir K gazeteciliği yapan arkadaşlardı. O yüzden onları içeri aldılar. Veya zaman zaman içeri alınan dostlarımız var. Onlar da beş N bir K gazeteciliği yapıyor. Kim yapmıyor beş N bir K gazeteciliğini? Peki kim yapmıyor? Evet, M kim yapmıyor? Şimdi oraya gelelim. beş N bir K'yı ne demiştim ben? Türkiye'de bir televizyon programı zannedenler var. Maalesef bu ismi kullanan bir televizyon programı var. iki bin birden beri var. E, ismi lazım olmayan bir kanalda e, yıllardan beri. E, benim çeşitli yazılarımda daha önce e, Torpilli olduğunu söylediğim, kendini gazeteci zanneden bir şahsın yaptığı bir program. Kim olduğunu anladınız değil mi? Yani ismini de verebilirim yani. Şu an YouTuber'lık yapıyor. Amerika'dan e, bık bık ediyor. İsmini de verebilirim. Cüneyt Özdemir değil mi şimdi? Yani çok, yani hiçbir zaman ilk günden beri bakın ben on bir Eylül iki bin birde ben medyalog oldum. on bir Eylül iki bin birde o zamanki e, yazdığım bazı internet sitelerinde e, dahi ben Cüneyt Özdemir'in gazeteci olmadığını ve beş N bir K sorularıyla işinin olmadığını yazdım, söyledim. Her zaman da söylerim. Peki Cüneyt Özdemir ve ona benzeyen diğer gazete, tırnak içinde gazeteciler veya şu an Goebbels'in Alman medyasına bile neredeyse taş çıkartacak şekilde ortalığı kaplamış, yandaş diye tabir ettiğimiz sözde gazeteciler vesaire. Bunların hepsini birden kastediyorum bakın. Hepsini birden kastediyorum. Yani şu an Türkiye'deki bütün televizyonlar dahil, en başta onlar zaten. Yine birkaç televizyonumuz hariç. E, gazete bir, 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 birkaç tane, bir buçuk, iki falan hariç ne kadar medya organı varsa hepsini ele geçirmiş olan iktidarın e, medyası diye tabir ettiğimiz, yıllardır yandaş medya dediğimiz zaman yandaş artık hafif kalıyor bunlara. Bunların yaptığı gazetecilik sevgili dostlar beş N bir K değil. Ne? bir N bir K. Başka yok. Bir tane N harfleri var, bir tane de K harfleri var. Nedir bu? Ne kadar? Ne kadar? Yani ne kadar verirseniz o kadar alıyorlar. Tamam mı? Yani Cüneyt Özdemir'in yaptığı programın adı da bu. Ve hepsinin gazeteciliği bu kadar. Diğer harflerle hiçbir alakaları yok. Ne kadar? Yani ne kadar alacağım? Ne kadar saçmalayacağım? Bu. Başka yok. Başka bir gazeteciliği yok bu arkadaşlar. Ama bu böyle gitmeyecek tabii yani hiçbir zaman. Tarih böyle e, medyanın işte bu şekilde rezil edildiği ve sonsuza kadar da sürdüğü bir düzeni bu gezegen görmedi, görmeyecekti.
Yani bunların hepsinin I Q'larının toplamı, zeka katsayılarının toplamından daha fazlasına sahip olan Goebbels'e bile kalmadı bu medya. Bunlara da kalmayacak şüphesiz. Eninde sonunda Türkiye'de gerçek gazetecilik, gerçek gazeteciler yeniden gazetecilik yapmaya başlayacaklar. Şu anda hala yapanların hepsine teşekkür ediyoruz bu arada. Tabii elinden geldiği kadar yapmaya çalışan en azından e, iki bin beşten bu yana G H K dostunuz da onların arasındadır. Ben de elimden geldiğince yaptım bir şeyler, değil mi sevgili dostlar? Yani FETÖ'den, FETÖ'den herkesin tir tir titrediği zamanlarda, FETÖ denen alçağın herkese dokunduğu zamanlarda bu Cüneyt Özdemir'in televizyon programında sen FETÖ'ye böyle diyemezsin, sen FETÖ'ye böyle diyemezsin diye bilmem neresini yırttığı zamanlarda G H K dostunuz cemaatdarbesi geliyor, cemaat faşizmi yaşanıyor gibi yazılar yazdı. Neyse, şimdi onları kendi reklamımı yapmış gibi olacak. Bir hatırlatayım dedim sadece sevgili dostlarım. Bakalım kaç dakikamız olmuş? on dokuz yirmi dakikaya gelmişiz. Hemen çok kısa, kitapsız kalmasın bu video. Kitaplarımızı da göstereyim. Fazla üstünde bir şey söylemeyeceğim. Zaten yazarları, şairleri kendini yeterince anlatıyor. Bu sevgili Atilla İlhan'a ait bir şiir kitabımız. Yağmur Kaçağı şiirleri. Atilla İlhan'ı Ahmet Kaya ile öğrenen bir nesil var. Ee, Ahmet Kaya da artık unutulmak üzere başka bir nesil tarafından. Unutulmazlar asla, ayrı konu ama Ahmet Kaya da onlar için artık geçmiş oldu. Atilla İlhan gibi. Fakat isimleri hepsinin sonsuza kadar yaşayacak olan büyük şairlerden, Türkiye'nin büyük şairlerinden Atilla. Ben şiirden çok anlamam, onu söyleyeyim. Yani şiir yazmışlığım var. Şu kalınlıkta bir şiir dosyam var, kitabım var. Ha, şurada, şurada. Belki bir gün yayınlanır. Ama ben şair değilim. Hiçbir zaman öyle de bir iddiam yok. Bakın her konuda iddialı olabilirim ama şiir konusunda hayır. Sevgili Atilla İlhan'ın Yağmur Kaçağı şiirleri böyle bir kere okumalık değil, döne döne okuyacağınız şiirlerden. Diğer kitabımız ise James Joyce. Bu videodaki konu mankenlerimizden Robert Kennedy Irish'ti, İrlandalıydı. Bu da İrlandalı. James Joyce. Okuması zordur ha. Öyle kolay değil. Bunu herkes okuyamaz ama okuyan da Sonra başka bir insan olur yani. Bir yeni bir mertebe kazanır yani. James Joyce'u okumak sabır ister. Bilmiyorum, belki bazıları için kolaydır. Benim için öyleydi. Ee, tanıdığı insanları yazmıştır bu öyküde veya birçok eserlerinde olduğu gibi. Bizzat şahsen tanıdığı insanları yazmıştır. Bu arada benim de öyle bir öykülerim var. Yine orada BirGün yayınlanacak tanıdığım insanları anlattığım ve öyle de bir niyetim var. Tanıdığım insanları anlatacağım öyküler. Evet sevgili dostlar, her zaman olduğu gibi umutsuzluğa yer yok diyoruz. Eninde sonunda beş N bir K bu topraklara gelecek diyoruz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.